En az düzeye indirilmesi için yapılacak her türlü silahsız, koruyucu, kurtarıcı önlem ve çabaları kapsar. Sivil savunma bilincini yarının büyükleri olan öğrencilerimize, gençlerimize ve bunlar vasıtası ile okul dışına taşıyarak topluma kavratmak ve benimsetmek amacıyla yirmi sekiz Şubat tüm yurdumuzda Sivil Savunma Günü olarak kutlanmaktadır.
Ki varsınız sivil savunmalar, itfaiyeler her yerde, söndürür yangını yerde. Ne olursa olsun, iyi ki varsın sivil savunma. Savunma. İyi günde düşünmeli, sivil savunma nedir? Düşünmeli kara günde sivil savunma nedir? Bilinç ile bilgimizi artırarak ilgimizi, düşünelim kendimizi, sivil savunma nedir? Siren duyunca koş sığınağa, çıkma sokağa. Devlete güven, her şeyi öğren. Gelirse başa düşme telaşa. Savunma amaçları, sivil savunma çalışmaları amaçları şunlardır. Bir, savaş zamanlarında halkın can ve mal güvenliğinin sağlanması. İki, doğal felaketlerde can ve mal kurtarma. Üç, büyük yangınlarda can ve mal kaybını azaltmak. Dört,
Kırmızı ikaz, radyoaktif serpinti ya da kimyasal saldırı tehlikesi alarmı, beyaz ikaz olmak üzere dörde ayrılır. Sarı ikaz. Hava saldırısı ihtimali var olduğunu işaret eden sarı ikaz, üç dakika süren düz siren sesiyle duyurulur. Bu ikazı duyunca bina içindeki
Evet, şimdi çocuklar ne yapıyoruz? Yangından itfaiye aşağı doğru indiriyoruz. Bizi sağlık ekiplerimiz e, yaptıkları şey hakkında bilgi verecek.
Evet arkadaşlar. Şimdi ilk önce e, yangını gördüğümüz zaman ne yapacağız? Önemli olan bu. Odada ve herhangi bir evde geride kaldığımız zaman ilk önce yüz onu arıyoruz. Ondan sonra yangının olmadığı, dumanın olmadığı bir bölüme geçip kapıların altlarını güzelce kapatıyoruz. Kapıları kilitlemiyoruz kesinlikle. Sonra itfaiye ekiplerinin gelip sizi kurtarmasını bekliyorsunuz. Çıkma imkanınız varsa kendi imkanlarınızla kendiniz çıkıyorsunuz. Şayet çıkma imkanınız yoksa itfaiye ekiplerini bekleyip ilk yardım yapılmasını bekliyorsunuz. Kesinlikle kapılar kilitlenmiyor. Pencereler açılıyor varsa. <clears throat> Şimdi biz burada e, tatbikatta bu ateşi söndürmek için öncelikle yapmamız gereken rüzgarın ne taraftan estiğini e, şey yapacağız, tespit edip ondan sonra yangın söndürme işlemini başlatacağız.